1926'da yarım kalan öğrenimini tamamlamaya karar verdi Nihal Atsız. Lise öğretmenliğini sürdürmesi için dahi şarttı bu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin Türk Edebiyatı bölümüne ve yatılı okul olan Yüksek Öğretmen Okulu'na yazıldı. Hayatını düzene sokma konusunda aldığı kararın sonucuydu bu. Ama bu defada askerlik engeliyle karşılaştı okula kaydını yaptırdıktan bir hafta sonra kıtaya çağrı mektubunu aldı, tecil isteği reddedildiği için gidip Taşkışla piyade alayına teslim oldu. Hedefi değişmemişti. 1927'de terhis olunca kaldığı yerden devam etti üniversiteye. Pırıltılı zekası ve azmiyle okulun en parlak öğrencileri arasında gösteriliyordu. Kültür ve Edebiyat Tarihi sahasında sonraki senelerde Türkiye'nin en pırıltılı isimleri olan Tahsin Banguoğlu, Orhan Şahik Gökyay, Pertev Naili Boratav, Nihat Sami Banarlı gibi isimlerle birlikte okuyordu. Lise yıllarında öğrendiği Arapça ve Farsça'yı geliştirdi. Öyle ki kısa sürede iki de edebi tercüme yapacak derecede hakim hale geldi. Atsız hocanın e, formasyonu e, pek çok e, hocamızdan e, farklı. Kendisinin hem tarih hem dil hem edebiyat öğrencilik yıllarından e, altyapı e, olarak formasyon olarak edilmiş olduğu için ve de Allah vergisi bir yetenek, çok nefis bir üslup ve araştırma azmi hevesle, zevkle, e, Çalışmak istediği konuyu da araştırması ve onu da gayet popüler bir dille, herkesin anlayacağı bir şekilde, roman gibi sunabilmesi. İlmi bakımdan yaratsız hem Umumi Türk tarihini hem Osmanlı tarihini en iyi bilenlerden birisiydi. Büyük bir alim. Tam bir Doğu kültürü vardı, doğu kültürü. Fahçıya tamamen hakimdi. ...Arapçayı da okuyup anlardı. Hem e, Batı kültürü vardı. Hatsız, akademik bir yayın olan... ...Türkiyat Necması'nca kabul edilen... ...Anadolu'da Türklere ait yer isimleri adlı makalesiyle... ...bu alanda bütün dünyada otorite kabul edilen... ...Fuat Köprülü'nün dikkatini çekmeyi başardı. Nitekim 1930'da mezun olduktan sonra... ...yine Fuat Köprülü'nün girişimiyle... Daha önce yatılı okuduğu için yükümlü bulunduğu mecburi hizmete affedildi. Ve 1931'de Türkoloji bölümüne asistan olarak girdi. Şimdi Atsız Bey'i tabi e, kısa bir tarifle tariflemek, tanımlamak çok kolay değil. Çünkü çok yönlü bir şahsiyet. Yani onun adı daha ziyade kamuoyunda bizim yakın tarihimizde fikri mücadelelerle, kalem kavgasıyla... O e, merkez etrafındaki faaliyetlerle tanınmıştır. Büyük ölçüde öyledir. E, ama bunun yanında başka vasıfları olan bir insan. Bir e, kere bir türkolog her şeyden önce. Yani akademik kariyeri zaten öyle teşekkür etmiş. E, fakültede görev almış. Sonra anlaşmazlıklar yüzünden ayrılmak durumunda kalmış. Ama bu alanda ilgisinin hiç kesmemiş hayatının sonuna kadar. Çok çeşitli eserleri var bu sahada. 1940'larda yayınlanan Türkiye Yeni tarafından kitapları var Osmanlı tarihine ait gene Osmanlı tarihine ait takvimler var 1962'de yayınladığı bunlar kamuoyunun fazla bilmediği ancak ilgili kimselerin tarihe yakın kimselerin malumatı dahilinde olan eserlerdir. Mesela Türk tarihi üzerinde toplamalar kitabı çok genç yaşta yazılmış bir kitaptır. 1934'te yayınlandı. E, işte ...Gök Türkleri kadar olan Türk tarihinin... ...bir e, icmali bir toplamı sayılabilir. E, ama bugün dahi değerini kaybetmemiş bir eserdir. Aradan demek ki şöyle böyle 70 sene geçmiş, daha fazla. Nihal Atsız'ın gözünde üniversite ideal mücadelesinin cephesi... ...kürsü siperiydi. Zira o, tırmanan enternasyonalist görüşlerin... ...devlet kadrolarına hakim olarak genç cumhuriyetin temelinde yer alan... Türkçü düşünceden sapılacağı endişesini taşıyordu. Kaygıları onu atsız mecmuayı yayınlamaya sevk etti. Dergi, sosyalist düşünceye inanmış Şevket Süreyya Aydemir ve çevresi kadroyu çıkarana kadar 17 sayı yayınlandı. Türkçü ve köycü olarak tanımlamıştı Nihalatsız dergisini. Bu, bozkurt motifli banknotların basıldığı, Atatürk'ün köylü efendimizdir sözünün yansıtan tabloların hakim olduğu dönemde, bir manada cumhuriyet ideolojisinin çizgilerine yaptığı atıptı. Ancak kadro dergisinin siyasi içerikli oluşuna karşılık, atsız mecmuada yapılan Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan, Abdülkadir İnan gibi saygın bilim adamlarının makaleleri dolayısıyla akademik yayıncılıktı. Bilim adamı kimliği çok önemliydi e, Atsız'ın ve hala da önemlidir. Onun yazdığı kitaplar mesela Aşıkpaşazade tarihi üzerindeki şerhleri, ondan sonra o kitap hakkında yahut diğer eski Osmanlı takvimleri hakkındaki eserleri. Bugün bile, bakın 1975'te öldü, o kitapların tarihi tabi nispeten çok daha eskidir, hala müracaat kitabı olarak. Kullandım. Kadronun çıkışı çıkmasından da öte bu derginin giderek Cumhuriyet'in ideolojik açılımını yapma ve bunu rejimin referansı haline getirme iddiası bayrak açmaya itti atsızı. Ankara'da toplanan